Arkadaşlar selamlar. Bu videoda sizlere Amazon'da satış izni gerektirmeyen ürünler nelerdir? Bunları nasıl öğrenebiliriz? Bundan bahsedeceğim. Amazon'da hesabımız yeni ise bizde bazı markalar, büyük markalar kapalı olabiliyor. Bazı kategoriler de yine aynı şekilde kapalı olabiliyor. Bizim bunları açtırmamız gerekiyor. Lakin büyük markaları açtırmak özellikle hiç satış geçmişimiz yoksa zor olabiliyor, açılmayabiliyor. Bunlara örnek vermek gerekirse Nike, Adidas, Puma, Crocs gibi ürün markalara örnek verebiliriz. Mesela ben de şu an açık olan bir markadan gideceğim. Daha sonra kapalı olan bir marka üzerinden gideceğim ki farklarını kıyaslayabilirim. Farkını anlayabilin, görebilin diye. Ben de mesela Lego ürünleri açık arkadaşlar. Lego'nun ben herhangi bir ürünü istediğim zaman satabiliyorum. Buradan mesela örnek olması açısından bir tanesinin ASIN'ini alacağım. Mesela bu ürünün ASIN'ini alacağım. Amazon satıcı hesabıma geleceğim ve buradan katalog kısmından Add a Product diyeceğim. Buradan ASIN'i arama kısmına yapıştırıyorum ve arıyorum. Bakın arkadaşlar, Select Condition çıktı. New seçiyorum. Yeni ürün satacağımız için ve Sell this Product ekranı çıktı. Buraya tıkladığımız zaman böyle bir ekran çıkıyor ve ben buraya gerekli bilgileri doldurduktan sonra buradan Save and Finish diyerek listeyi tamamlayıp bu ürünün satışını daha sonra yapabiliyorum. Peki bende kapalı bir marka mesela ne olabilir? Crocs. Crocs markasının ürünleri şimdi ben şu anda satamıyorum. Çünkü satış iznim yok. Markayı açtırmadım. Nasıl açtırabilirim eğer açtırmak istedim mi? Buradan new diyorum. Apply to sell diyorum arkadaşlar. Bakın onayla ve sat diye bir kısım çıktı. Türkçe'ye çevirirsek. Request approval diyorum. Ve karşıma iki seçenek çıkıyor arkadaşlar. Birincisi bizim kullanacağımız kısım %99'umuzun diyebilirim hatta. Fatura ile onaylama. Altındaki de Crocs'tan alınmış bir yetkili satış belgesi ile onaylama arkadaşlar. Crocs gibi markadan yetkili satış belgesi almak hem zordur hem de çok çok maliyetlidir. Kolay kolay kimsenin yapamayacağı bir şeydir. Biz buradan faturayla ilk önce diyelim, faturayla onaylama diyelim. Burada bize 7 tane madde sunuyor arkadaşlar. 7 kriter sunuyor olması gerekenleri faturada. Birincisi faturanın 180 gün içerisinde olması gerekiyor diyor. Buna dikkat edin. İkincisi bizim Amazon'a vermiş olduğumuz business adresi ve ismimizin faturada geçmesini istiyor.
Üçüncüsü aynı şekilde de distribütörün veya üreticinin isminin ve adresinin yine faturada gözükmesini istiyor. Diğeri dördüncü olarak en az 10 adet almış olmanız gerekiyor arkadaşlar. 10 adetin altında 9 adet, 8 adet kabul etmiyor. 10 adet ve üzeri olması gerekiyor. Almanız gerekiyor. Ondan sonra altındaki opsiyonel, isterseniz fiyatını kapatabilirsiniz diyor. Faturada göstermeyebilirsiniz ne kadar aldığınız ürün diyor. En alttaki kısımda biz sizi tedarik ettiğiniz yeri arayabiliriz ve sordurtabiliriz diyor. Bu kişi gerçekten sizden alım yaptı mı diye, ürün satın alımı yaptı mı diye. Amerika'dan Türkiye genelde aramazlar. Yani biz bir iki kere karşılaştık. Bu durumlar çok değil. Ama Amerika'dan Amerika'ya aranıyor arkadaşlar. Bunu biliyoruz. Yani sıklıkla olması da Türkiye'ye nazaran daha çok aranıyor. Bunların hepsini tıklıyoruz arkadaşlar. Hepsini onaylıyoruz şu şekilde. Daha sonra buraya aşağıdaki vermiş olduğu formatlardan biriyle PDF olabilir, PNG, GIF, JPEG formatında ve maksimum 10 MB olacak şekilde buraya dosyayı seçip yüklüyoruz. Tavsiyem PDF olur burada. En sağlıklısı odur. Ama diğerleri de yükleyebilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. Buraya dilerseniz bir yorum ekleyebilirsiniz ama opsiyonel, eklemenize gerek yok. Aşağı kısmına Amazon'a vermiş olduğunuz mail adresinizi yazıyorsunuz ve daha sonra submit diyerekten başvuruyu tamamlıyorsunuz arkadaşlar. Peki diyelim ki bizim satış yetki belgemiz var. O şekilde nasıl oluyor? Hemen onu göstereceğim. İkincisine tıkladım bu sefer. Gene satış yetki belgesinin 180 gün içerisinde olması gerekiyor. Geçerli olması gerekiyor. Daha sonra gene bizim bilgilerimizin o yetki belgesine yazması gerekiyor. Şirketin isminin ve adresimizin o belgede gözükmesi gerekiyor. Ve son olarak da Crocs markasının yetki belgesinde yani ismi ve adresi gözükmesi gerekiyor arkadaşlar. Daha sonra buraya belgeyi buraya yükleyerekten buraya tekrardan mail adresimizi yazaraktan submit diyerek gene başvuruyu tamamlamış olabiliyoruz. Ortalama 2 ile 3 gün içerisinde dönüş sağlanıyor maksimum, olumlu veya olumsuz. Yeni hesabınız varsa, Amazon'da satıcı hesabınız yeni ise ilk olarak yani ilk seferde şey yapmayabilirler, açmayabilirler arkadaşlar. Bazı markaları. Bir, ikincisine, üçüncüsüne deneyim mutlaka açılacaktır. Doğru yerden ve doğru şekilde tedarik ettiyseniz, her şeyiniz <clears throat> doğru bir şekildeyse. Hiç mi açılmıyor? Yani dediğiniz 3 kere 4 kere büyük mesela Lego'yu açamadınız, gönderdiniz faturayla, bir 14-15 gün içerisinde deneyin. Olmadığı zaman ürünlerinizi iade edin. Başka bir ürün veya markayı açtırmaya çalışın. Açın. Birazcık satış geçmişiniz olsun. Daha sonra Tekrardan bu tarz markaları deneyebilirsiniz. Ama ilk başta çok büyük markaları zaten denemeyin. İşte bunu örnek Nike olabilir, Adidas olabilir, Crocs olabilir. Bu tarz markaları açmak zaten zor. Umarım anlaşılmıştır. Bu videoluk bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bol satışlar dilerim.